Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz. Bugün sizlerle mantı yapacağız ve mantıyı da bu elimde gördüğünüz pratik ve çok kolay mutfak aparatıyla yapacağız. Bu sebeple de mantımızı yaparken çok uzun bir zaman geçirmek ve uğraşmak yerine pratik bir şekilde lezzetli mantılar elde edeceğiz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, burada üç su bardağı, iki yüz milimlik bardakla üç su bardağı unumuz var. Unumuzu yoğurma kabına alalım. Bir tatlı kaşığı tuz. Tuzumuzu da ekleyelim. Bir adet yumurta, biliyorsunuz mantı yumurtasız olmaz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten yoğurmaya başlayalım. Suyumuzu ben buna, bu kaseme bir buçuk bardak su hazırladım. Yumurtada olduğundan dolayı ben suyu kontrollü bir şekilde ilave edeceğim arkadaşlar. Önce yumurtamı iyice bir yedireyim unuma. Daha sonra suyumu kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Siz bu ununuzu diğer şeyleri kişi sayınıza göre yapabilirsiniz. Biraz su ilave edelim. Su normal su, oda sıcaklığında olan su arkadaşlar. Hamurumuzu güzelce kıvamlıca yoğurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya dinlenmek için bırakacağım hamurumu. Evet, şimdi etli mantımızın iç malzemelerini hazırlıyorum. Burada iki yüz elli gram dana kıymamız var. Bir büyük baş soğan rondodan çektim. İnce kıyılması gerekiyor. Kendi isteğinize göre hangi baharatı seviyorsanız onu ilave edebilirsiniz siz de arkadaşlar. Ben bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kadar da kurutulmuş maydanoz, çay kaşığının ucuyla da biraz reyhan ilave ediyorum. Biliyorsunuz çok yakışıyor etli mantıya şey karabiber, reyhan. Bu kattığım malzemeler biz seviyoruz mantının içerisinde. Dediğim gibi Evet, bir çay kaşığı da pul biber, kırmızı pul biber ekledim. Bunları şöyle bir karıştıralım. İçinde hazırlayalım, kenara alalım. Mantımızın yapımına geçeceğiz. Çok güzel kıvamında bir hamurum oldu. Şöyle üç eşit parçaya bölelim. Bu yine biraz ortası büyük olduğundan dolayı şöyle yapalım. Tekrar kabın içerisine koyalım. İkinci bezemizi açıyorum arkadaşlar. İkinci bezemi de açtım. Böyle ne ince olacak ne de kalın olacak. Koyalım aparatımızın üzerine. Ve de şöyle yerlerini belli etmek için önce bir iz yapalım. İç harcını koyalım arkadaşlar. Fazla da büyük olmasın, kenarlardan taşmasın. Nohut kadar iç harcı koyalım. Gerçekten de çok pratik bir mantı oluyor arkadaşlar. Canınız istediğiniz zaman böyle yapabilirsiniz bu aparatla. Yufkası da ne çok ince olacak ne de çok kalın olacak. Normal olacak. Evet arkadaşlar, aparatımıza bir püf noktasını ben size belirteyim. Aparatımıza yatırdığımız yufkanın alt kısmı unlu olması gerekiyor ki aparatımıza oklavayı sürdüğümüz zaman bölünsün, çıkıversin. Bu üzerine yatıracağımız yufkanın da alta gelen kısmını yapıştırmamız gerekiyor. Neden onu yapıştırmamız gerekiyor? Yufkalar birbirlerine güzel yapışsın da kolay ayrılsınlar açısından. Böyle elimizle biraz bastıralım.
Oklavamızla şöyle bir iki gidip gelelim. Bakın, çok pratik, leziz, etli mantı. Ani gelen bir misafir için, ailemizde isteyen çocuklarımız için, kendi canımızın çektiği zaman gayet rahatlıkla yapabileceğimiz bir tarif. Şöyle de yapayım da iyice kenarlardan ayrılsın. Hiç korkmayın, böyle bastırın. Aparatifimin üzerinde yufkalarımı açtım. Bunlar da normal mantı yapacağım artık. Böyle arkadaşlar, bakın. Arada böyle kenarlardan açılma olunca şöyle elimizle bastırabiliriz. Görüyorsunuz. Gayet güzel çıktı. Tek tek elimizle böyle kopartacağız. Evet arkadaşlar. Yağlı kağıt sardığım e, tepsime diziyorum bu kesmiş olduğum mantılarımı. Evet, mantılarımı kaynamış olan suyuma bırakıyorum arkadaşlar. İçine bıraktığım mantılarımı şöyle bir defa mantılara zarar vermeden karıştırıyorum. Çok yavaş bir şekilde. on dakikayı geçerek kaynadı mantımız. Şimdi ben mantımızı çıkartıyorum. Kepçe yardımıyla. Bakın arkadaşlar, hiç yapışma falan olmadı. Böyle gayet güzel oluyor.
Tereyağımıza bir tatlı bir çay kaşığıyla pul biberi ilave ettim. Evet, servis tabaklarıma almış olduğum mantımı şöyle bir yoğurtlayalım. Biberli tereyağımızda şöyle bir gezdirelim. Muhteşem oldu arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, güzel güzel yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olaraktan zili açmayı da unutmayın. Hoşça kalın, selametle kalın. Allah'a emanet olun.